Annenin besin, süt emmiyoruz sonuçta hayatımızın sonuna kadar. Ne oluyor? Anne besin olmaktan çıkıyor. Ne yapıyor? Bize yiyecek veriyor. O yiyecek nedir? Dedik besin de zaten annedir. Peki besini neyle alıyoruz? Parayla alıyoruz. Para da annedir. Anne aynı zamanda vatan demek. Vatan derken söylediğimiz şey ne? Ordusu mu? Hayır, değil. Ordu anne değil. Ordu daha çok baba. Anneyle ilişkimiz bizim için kendi kaynağımızla ilişkimiz. Yani herhangi bir şeyin kaynağı anneyle alakalı. Kadın egemen dönemde doğayla uyumlu yaşarken şeyler, insan toplulukları baba diye bir figür yok. Annelik yapmak zaman içerisinde bu yüzden azalması gerekir ki çocuk güçlensin. Çocuk güçlendikçe anneliğin azalması lazım. Şimdi anneyi tekrar edelim. Anne nedir arkadaşlar? Anne bedendir, anne besindir, anne hayattır, anne dünyadır. Anne bizi çevreleyen her şeyi, dokunabildiğimiz bütün nesnelerdir. Onun ötesinde anne nedir? Şöyle düşünün. Mesela besin olarak düşünün. Anneyi düşünüyoruz ya. Besin, annenin besin, süt emmiyoruz sonuçta hayatımızın sonuna kadar. Ne oluyor? Anne besin olmaktan çıkıyor. Ne yapıyor? Bize yiyecek veriyor. O yiyecek nedir? Dedik besin de zaten annedir. Peki besini neyle alıyoruz? Parayla alıyoruz. Para da annedir. Neden? Para besinin kaynağıdır. Yani parayla besin alıyoruz. Annenin bize bedava verdiğini parayla alıyoruz büyüdüğümüzde. Dolayısıyla paranın kendisi, bakın parayla ilişkimizde biraz şey bir durum var. Aslında her şeyde öyle ama kaynak anlamında, yani paranın kaynağıyla bağlantı kurma anlamında anne temsil ediyor. Ama tabii parayla ne yapacağımız hayatta falan filan o biraz karmaşık, o biraz babaya doğru gidiyor. Onu ayrı düşüneceğiz. Yani paranın size gelişi, size para geliyorsa bir yerlerden sürekli çalışarak, çalışmadan, birilerinin size vermesiyle falan her neyse, para size bir şekilde geliyorsa anneden size gelmeye devam ediyor demektir. Okey. Bunu böyle düşünün. Başka ne demek para? Anne, anne aynı zamanda vatan demek. Vatan derken söylediğimiz şey ne? Ordusu mu? Hayır, değil. Ordu anne değil. Ordu daha çok baba. Peki ne? Vatanın neresi anne? Vatanın kendisi, yani toprağın kendisi. Dedik ki toprak, yeryüzü, coğrafya. Mesela Türkiye coğrafyasını düşün işte nedir burada? Bereketli değil mi? Burada o buğday yetişiyor, meyve yetişiyor, sebze yetişiyor, ne istersen yetişiyor. Ne yapıyor? Doyuruyor mu ülkeyi? Doyuruyor. Fazlası var mı? Var. Hatta ötekilerini de doyuruyor. Dolayısıyla Türkiye vatanla ilişkimiz, yani bizim ülkenin kendisi, vatanın kendisi, yine aynı şekilde çevreleyen her şey. Mesela ülkenin yolları, Öyle düşünün. İşte nasıl işletilir, nasıl yönetilir? Biraz devlet yapısı babayla alakalı. Sosyal olan kısmı biraz babayla alakalı. Fakat insanlar arası ilişkiler falan biraz ilişkiler, ilişki kurma ve ilişki yönetme, düzen, tertip falan biraz babaya doğru gidiyor. Ama doğanın, ülkenin kendisiyle, vatanın kendisiyle olan ilişkimiz, toprakla olan ilişkimiz daha çok anneyle alakalı. Orada da yine verici olan, besleyen, destekleyen her şey anneyle alakalı. Dolayısıyla anne burada bizim için gerçekten yaşamla ilgili her şeyi anne temsil ediyor diyebiliriz. Peki baba ne dersiniz? Babayı babayla ilgili ayrı bir yayın yapınca anlatacağım. Baba da üst yapı, baba da süperego, baba da nedir? İşte insanların, doğanın bize verdiği değil, insanların doğayla ne yaptığı daha çok babayla alakalı. Onu ayrıca babada anlatacağım. Dolayısıyla anneyle ilişkimiz bizim için kendi kaynağımızla ilişkimiz. Yani herhangi bir şeyin kaynağı anneyle alakalı. Öyle düşünün. Dolayısıyla mesela siz insan olarak potansiyeliniz her neyse, diyelim çok yeteneklisiniz resim yapmak için, bu anneden geliyor. Ama bakın ressam olmak babayla ilgili. Yani çok iyi resim yapmak anneyle ilgili olabilir. Anneden geliyor yetenek. Yani resimle olan ilişkiniz, oradaki yeteneğiniz doğadan gelen, içinizden doğan yetenek anneden gelen potansiyel. Ama her şeyde böyle. Tamam, müzikte de böyle, ne bileyim çok iyi tüccar olabilirsiniz ama ticaret yapabilir misiniz? Çok iyi çalışır kafanız ama tüccar olup bir dükkan açıp bir iş yeri yapıp iş yerindeki başarıyı elde etmek, onu sürdürmek, onu büyütmek falan hep babayla alakalı. Ama kaynak, yetenek, potansiyel hep anneyle alakalı. Eğer siz mesela şunu söylüyorsanız hayatta kendinize, ya benim 10 tane yeteneğim var ama hiçbirini kullanamıyorum. Bu ne demek? Biraz çözmeye başladığınızı düşünüyorum. Yani annemden çok şey aldım ama babamla bağlantı kuramadığım için, babamla ilişkimde bir şey eksik kaldığı için bunları hayata geçiremiyorum. Bunu topluma geri sunamıyorum. Toplumda bunun karşılığını alamıyorum. Yani yeteneğimin karşılığını hayattan geri alamıyorum. Bereketlendiremiyorum. Bolluk ve bereket ilişkisi de böyledir. Bolluk çok şey gelir. Mesela şu şey düşün. Ne bileyim işte hep derlerdi bizde eskiden de böyle o Türkiye bir sürü su var, su akar, Türk bakar derlerdi. Öyle değil tabii şu anda, yani çok değişti. Mesela su var, su kaynağı akıyor. O dereler akıyor, akıyor. Ne bunu elektriğe çeviriyorsun, ne onu alıp sulama yapıp toprağa suluyorsun. Öyle bakıyorsun doğaya, suyu içiyorsun, su akıyor, denize giriyor. Sen de besin yetiştiremiyorsun. Diyorsun ki ulan 100 kilometre ötede bir sürü vadi var, ova var. Ulan hiç sulayamıyoruz. Hay Allah ya, ne yapacağız? Bu sene de açız. Oysa kaynak var, toprak var, su var, bitki var, her şey var. Niye o zaman bunu üretmiyorsun?
Yani bunu nasıl kullandığın, potansiyeli neye dönüştürdüğün tamamen babayla alakalı diye düşünebilirsin. Çünkü baba toplumsal olanı temsil ediyor. Doğa ise, doğanın bize verdiği ise annenin temsil ettiği şey. Şimdi şöyle bir bilgi var mesela. Ben bir kitap okumuştum. Birkaç kez, birkaç kaynaktan bunu inceledim. Şöyle bir durum var. Mesela insanlar evrim aşaması, yani ayrışmaya başlayıp bir grup halinde aklını kullanan varlıklar olarak insanlar bir araya gelip yaşamaya başlıyorlar ve çok uzun bir süre. Yani mesela şimdi ne bileyim hani son mesela işte devletler, yani devletler demeyeyim de hani tarım işte 7-8 bin yıl önce başladı falan diyorlar. Şu anki bulgular bunlar. Belki işte 10 bin, 12 bin yılına kadar gidebilir. Ama mesela insanlar son 200 bin yıldır, 300 bin yıldır insan toplulukları halinde yaşıyor. Biraz ayrıştı yani diğer primatlardan. İşte nasıl oldu falan. Ben evrimsel açıdan anlatıyorum şu an. Aradaki o birkaç yüz bin yıl insanlar doğayla uyumlu yaşadı. Yani doğayı dönüştürmedi. Tarıma geçmek çok zaman aldı. Yani zaman aldı derken çok uzun sürüyordu. Ve şimdi mesela benim okuduğum kitapta diyor ki ya diyor, biz diyor çok uzun süre diyor şeyi düşündük diyor. Yani insanların zihin ve elleri arasındaki koordinasyon gelişmemişti diyor. Yani beynin gelişimiyle alakalı bu. Beyin kapasitesi yeterince gelişmemiş diyor. O yüzden çok alet edevat yapamadı diye düşünüyorduk diyor. Fakat diyor en ilkel 100 bin yıl önceden kalma bir taşı bağlayıp bir şeyin üstüne keskinleştirip de kullandıkları kesici alete baktığımızda hayvanları avlarken bilim adamları araştırıyor bunu. Diyorlar ki ya bir dakika, bu taşı böyle yontmak için zaten hani bir sürü karmaşık şey yapmakla aynı becerilere ihtiyaç var. Dolayısıyla insanlar çok uzunca bir süre hani çok daha fazla teknolojik alet yaratabilecekken böyle yaşamayı tercih ettiler diyor. Yani mecburiyetten öyle kaldılar değil. Yani biz genelde şöyle düşünürüz. İnsanlar hani geçmişte baktığında bu gelişmeci şeydir yani bakış açısıdır genelde. Derler ki insanlar çok ilkeldiler o yüzden teknolojiyi bulamadılar falan. Ya da ne, teknoloji geliştirmediler. Çünkü kafaları, beyinleri gelişmemişti falan. Gelişkin olmadıkları için yapamadılar. Gelişkin oldu mu mutlaka teknolojik alet üretir ve teknolojiyle doğayı değiştirir, manipüle eder. Oysa bulgular tam tersini gösteriyor. İnsanlar bu tarımı bulmadan önce, daha doğrusu ataerkil yaşamazken, yani anaerkil yaşarken, anne egemen bir topluluk iken insanlar, bu kibeleler falan oralara gidiyor.
Tamamen doğaya uyumlu yaşıyordu insanlar. Yani doğanın ona verdikleriyle yaşamayı seçiyorlardı. Doğanın verdiğinden daha fazlasını nasıl üretir mi düşünmüyordu insan. Bu babanın devreye girişiyle oluyor. Çünkü baba yok arkadaşlar. Kadın egemen toplumda. Çok uzunca, birkaç yüz bin yıl, hatta bazen 1 milyon yıl diyenler de var. Çok uzun bir süre insanlar anaerkil toplumda doğayla son derece uyumlu yaşamayı seçtiler. Doğaya zarar vermediler. Doğa onların ne verdiyse onun içinde kaldılar. İşte böyle buzul çağı falan olduğunda diyorlar bilim adamları. İşte et yemeye başladılar, işte bilmem ne oldu falan. İşte daha çok ateşi buldular, işte hayatta kalmak için filan. İşte daha erkekler devreye girdi. Şu oldu, sonra teknoloji gelişti, tarım teknolojisi gelişti vesaire vesaire. Sonradan da işte erkek egemen olmaya başladı topluluk. Baba devreye girdi. Yani baba figürü ortaya çıktı. Bu kadın egemen dönemde doğayla uyumlu yaşarken şeyler, insan toplulukları baba diye bir figür yok. Yani kadın topluluktaki bütün erkeklerle çiftleşebiliyor. Hangisinden çocuk olduğunu bilemeyeceği için, yani tek bir erkekle yaşamadığı için bildiğimiz zamandaki evlilik yok o zaman. Dolayısıyla babanın kim olduğuyla ilgili hiçbir fikir yok. Baba diye bir figür de yok. Yani baba kavramı da yok insan toplumunda. Aynı doğadaki gibi. Mesela kedileri falan görürsünüz. Dişiler pek çok erkekle çiftleşir. Hangisi baba bilmezsin ki, yani benzetebilirsin ancak o siyah, bu da siyah falan diye. Dolayısıyla doğada zaten hani baba diye bir figür yok. Sadece anneyi bilir yavru. Anneyi bilir ve anneyle kalır. Yetişkin olunca anneyi de terk eder, anneyi de tanımaz falan hatta. Şimdi buradaki, bunu niye anlatıyorum size? Bunu şunun için anlatıyorum. Kadın anneyle sınırlı kaldığında çocuk, annenin enerjisinde kaldığında babaya doğru gidip babaya bağlanıp babadan alabileceklerini almadığında çocuk topluma ve toplumun bütün türevlerine, yani toplumun işte başarı, kariyer, güç, para, parayı bereket çoğaltma falan filan her şekilde kendi potansiyelini biriktirdiği atalarından, annesinden, hayatından aldığı, anne aracılığıyla gelen bütün o potansiyeli hayata aktarmakta ve hayatta dönüştürmekte zorluk çekecek demek. Babanın simgesel anlamı, yani insan bilinçaltındaki, kolektif bilincindeki karşılığı budur. Düşünün işte mesela buğdayı doğa veriyor sana. Onu fabrikaya götürüp makarna olarak dönüştürüyorsan babanın simgelediği şey bunu yapıyor. Nedir o? Bir düzen kurmak, doğanın dışında bir düzen kurmak. O düzende bir hiyerarşi oluşturmak.
Ve bu hiyerarşide bir planın olması, fikrinin olması, o plan içerisinde üretilecek ürünün şuyun buyun hesaplanması, karlılığı vesairesi, bunun daha ileriye götürülmesi, bir fabrika daha kurulması falan filan, bunun markalaşması, cart curt neyse. Dolayısıyla bir insan iş hayatında başarılı olduysa, olacaksa ya da potansiyelini maksimize edecekse, hayata geçirecekse, hatta potansiyeli olmayan şeyleri bile kendi kazanç hanesine getirebilecekse bunun hep baba figürüyle arasındaki sağlıklı ilişkiden edinebileceğini bilmesi lazım. Kadın ya da erkek önemli değil. Şimdi toparlamak gerekirse anne bizim kaynağımız, bedenimiz, duygularımız, düşüncelerimiz demeyeceğim çünkü o düşünceler de tabii onunla alakalı. Dil çünkü anneyle, ana dili diyoruz mesela. Anneden duyulan dil, öğrenilen, aktarılan dil. Dil aracılığıyla tabii düşünce yapımız bile onunla alakalı. Bunu geliştirmek, bunu başka bir şeye dönüştürmek yine babayla. Mesela yine dille ilgili konuşalım. Mesela insanlar hepimiz konuşuyoruz. Bir şeyleri anlıyoruz, bir şeyleri aktarıyoruz, kavramları kullanıyoruz değil mi? Dil aracılığıyla. Fakat mesela hepimiz felsefeci değiliz. Değil mi? Dili en saf, en kristalize halde kullanan, bütün kavramları doğru şekilde aktaran, o kavramları içinde dolduran, diğer kavramlarla ilişkisinin farkında olan, bu bilinçle bir takım düşünceler yaratan kişi felsefeci. Şimdi ki hepimiz felsefeci miyiz? Hayır değiliz. Annemizden aldığımız dil hepimiz konuşuyoruz günlük hayatımızda ama bunu bir mesleğe ya da bambaşka bir seviyede insanlığa yeni kavramlar üretecek hale getirebilmek felsefecinin işi. Felsefe de çalışma, didinme, uğraşma, inceleme, araştırma falan bir sürü boyutu var o işin. Kendini bu işe adama falan, yani kendini aşma isteği aslında öyle diyebiliriz. Babayla alakalı. Şimdi bunu nereye getireceğim arkadaşlar? Şuraya getireceğim. Şimdi mesela insanlar görüyorum ben. Mesela 35-40 yaşına gelmiş. İşte ne bileyim 3-4 üniversite bitirmiş. Bir takım işlere girmiş çıkmış ama mesela doğrusu bir kariyeri yok. Hala bocalıyor. Yön çizememiş kendisine. Ne bileyim işte birilerine bağımlı yaşıyor. Şimdi anne demek bağımlı ilişki demek. Tamam. Anne demek anneye bağımlılık demek. Yani bağımlılık derken annenin kendisi, anneliğin kendisi nedir biliyor musunuz? Anneliğin kendisi bakım vermek, destek vermek. Görev olarak böyledir yani. Tanım olarak böyledir. Annelik yapmak budur.
Ama bakın anneniz annelik yapmayabilir. Bu sağlıklı bir şey bir yaştan sonra. Annelikten bahsediyorum. Annenizden bahsetmiyorum. Yanlış anlamayın. Tamam. Annelik yapmak zaman içerisinde bu yüzden azalması gerekir ki çocuk güçlensin. Çocuk güçlendikçe anneliğin azalması lazım. Annelik çocuğun yapamadığı şeyleri ona sunmak demektir. Çocuk sağa dönemez, anne onu sağa döndürür. Çocuk poposunu temizleyemez, anne onu temizler. Çocuk kendini doyuramaz, anne onu doyurur. Çocuk konuşamaz, anne onunla konuşur, onu dili öğretir. Ayakta kalmayı öğretir, şunu öğretir, bunu öğretir, onu besler, büyütür, tamam mı? Dolayısıyla anne doğanın diğer tüm canlılara verdiği desteği veren kişi. Şimdi anneliğin çocuk büyüdükçe azalması gerekir. Psikolojik olarak da bedensel olarak da. Daha psikolojik hale gelir annelik yaş büyüdükçe. Öyle olması gerekir. Artık çocuğun psikolojik ihtiyaçlarını, duygusal ihtiyaçlarını giderir. Ama ne olur? Çocuk 13-14 yaşına gelir. Artık duygusal ihtiyacını bile karşındakiyle yaşamak ister. Yani bir erkek çocuksa kıza yönelir. Eğer hani eşcinsel eğilimler şunlar var yoksa onu saymıyorum. Ne olacak? Erkekse diğer kızlara, kızlar da diğer erkeklere yönelecek 14 yaştan falan itibaren. Bu ne demek? Artık anneyi orada bile istemiyor. Gerek yok yani. Ama desteğe ihtiyaç var mı? Kız kalbini kırdı mı yine gidip annesine sarılacak, ağlayacak filan. Kız annesine gidecek. Anne ne olacak? Beni bu çocuk sevmiyor. Kalbim çok. O da diyecek canım geçer geçer. Baban da şöyleydi falan filan. Her neyse. Tamam. Dolayısıyla hala ihtiyaç var mı? Var. Ama çocuk ihtiyaç duyduğunda gitmeli anneye. Anneden almalı. 14-15 yaşından sonra. Artık anne ve baba çocuğa doğru gitmemeli. Dolayısıyla anneliğin zaman içerisinde azalması gerekiyor. Görüyorum insanları, yani dumura uğruyorum bazen. 30 yaşında erkek ya da çocuklara bile hala ne yapacağını söylüyor, kocasının ne yapacağını söylüyor, karısının ne yapacağını söylüyor, çocuğa nasıl bakacağına falan müdahale ediyor. Annenin geri çekilmesi lazım. Annelik yapma anlamında geri çekilmesi lazım. Varlık olarak orada duracak. Çocuk isterse yine gelecek, alacak. Dolayısıyla anneliğin zaman içerisinde bitmesi gerekiyor arkadaşlar.